Polinomda işlemler 2, test 140. Şimdi x eksi 1 çarpı px eşittir x üzeri 4 eksi x. Şimdi 1. Eğer px polinom ise burası x eksi 1'e bölünüyordur demek. Bu bunu sadeleştirir. Px eşittir İşte x üzeri 4 eksi x bölü x eksi 1 olur. Şimdi px eşittir diyorum. Şunu x parantezine alırsam x küp eksi 1 bölü x eksi 1. Devam edelim. Px eşittir x çarpı x küp eksi 1 neydi? X eksi 1 çarpı x artı x artı 1'di. Bunu sen x eksi 1'e böldüğün zaman şu şunu götürecek. O zaman px eşittir olacak. Çarpı x küp artı x kare artı x. Şimdi x küp x kare x. Peki normal polinom bölmesiyle de gelmez miydi? Gelirdi. X üzeri 4 eksi x'i x eksi 1'e böleceksin. Nasıl? İşte x üzeri 4 olması için x küple çarpıyorsun. X üzeri 4 eksi x küp. Şimdi işareti değiştirirken dikkat et ama. Bak burası eksi burası artı oldu. Şu şunu götürdü. Bunun götüreceği bir şey yok. Dolayısıyla x küp eksi eksi x'i topluyorsun. X küp eksi x yazarsın. Sadece aynı dereceli terimlerin katsayılarını toplayıp çıkartabilirsin. Şimdi x küpü için ne ile çarpacağım? X kare ile çarpıyorsun. X küp eksi x kare gelecek. Yok edince yani bunu eksi bunu artı ile çarpınca bunlar gidecek ama burada x kare eksi x, yani bu bunu yok etmeyecek. X kare eksi x kalacak. Sonra zaten artı x ile çarpınca x kare eksi x olur. Eksi artı gitti. Yine polinom aradığımızı buluruz. Ama tabii ki özdeşlik biliyor olmamız her zaman faydalı. Artık x eksi 2 ile bölümden kalan nedir dediği zaman arkadaşlar bak tekrar yazıyorum. Px eşittir x kare eksi 4x artı 5 polinomu veriyor. Sonra diyor ki px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan. Mantığımız neydi? Ne yapıyorduk? X eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. Hangi polinomsa orada yazıyor. O zaman kalan P2'dir demek. Sonra şuraya gel. Zaten x yerine 2 yazınca P2 gelecek. 2 yaz. 4 eksi 8 artı 5 yani 1.
Üçüncü soru <clears throat> P2x'i soruyor değil mi? Bak şöyle Px artı 1 eşittir x kare artı 2x artı 3. Birinci yol Px'i bulursun. İkinci yol, yani Px'i bulduktan sonra x yerine x yazarsın. İkinci yol buranın 2x olmasını istiyor. Yani x artı 1'in 2x olmasını istiyor. Sadece şuraya bir tik at. Bu x üssü eşittir. O zaman 2x eksi 1. Yani x yerine 2x eksi 1 yazarsa burası p2x olur. Bak şuraya 2x eksi 1 yazdım. Ama bütün x'lerin yerine yazacaksın. 2x eksi 1'in karesi artı 2 çarpı 2x eksi 1 artı 3. Aldım 4x kare eksi 4x artı 1. 2'yi dağıttım. 4x eksi 2 artı 3. Şunlar gitti. 4x kare artı 2 aradığımız cevap olacak. Dördüncü soruda P, P2. Yani önce P2 bulmam lazım. İşte 4 eksi 8 artı 1 ne yapar? Eksi 4 eksi 3. Sonra hani P2 ne oldu? P'de eksi 3 oldu. Şimdi P'de eksi 3 olacak. 9 artı 12 artı 1 sanki 22 yapacak deriz. Geçelim. P5. Bunu defalarca söyledik. Yeniliyoruz şimdi. Şu içeriği 5 yapacağım. X, yani 2x artı 1 eşittir 5 diyeceğim. X yerine 2 yazmam gerekiyor. X yerine 2 yazarsam orası P5. Bütün x'lerin yerine 2 yazacağım. 4 eksi 12 artı 2 yani eksi 6. Geçtim. Yine bir Px, iki tane Px polinomu toplamış. Birinci dereceden gelmiş. Şöyle yapalım mı? Kendimize bir Px seçelim. Mesela ax artı b olsun. P'de x artı 1 a çarpı x gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. A çarpı x artı 1 artı b. Yani px artı 1 ne olur? Ax artı a artı b olur. Peki P'de x eksi 1 ne olur? Buraya x eksi 1 yazacağım sadece. Ax eksi a artı b olur. Topla demiş. Burası 2x artı 2.
Toplarsam 2ax artı 2b oldu. Bak iki polinom eşitliğinden 2 eşittir 2a, a eşittir 1. Sabit sabit eşit 2 eşittir 2b, b eşittir 1. O zaman x artı 1 deyip yolumuza devam ederiz. Buna dikkat etmem lazım. Normalde P'yi ax artı b seçmem lazım ama burada bir şey var. Bak x'i p ile çarpmış. Demek ki burada ben zaten ax seçersem, yani birinci dereceden seçersem burada x ile çarpınca ikinci dereceden geliyor. O yüzden ben yine px'i ax artı b seçiyorum. Bak ne oluyor? Önce p'de x artı 1 a çarpı x artı 1 artı b diyorsun. Burası ax artı a artı b oluyor. Sonra x çarpı px. X çarpı px demek ne demek? X çarpı ax artı b demek. O da ne yapar? Ax kare artı bx yapar. Şimdi bu ikisini toplayacağım. Bak ax kare artı bx artı, ya da şöyle sırayla yapalım ki karıştırmayalım. Şimdi px artı 1 ne? Ax artı a artı b. X px ne? Artı ax kare artı bx. Peki bu neye eşitmiş? 2x kare eksi x eksi 1'e. Şimdi biraz düzenlersem bu taraf ax kare. X parantezinde ne var? A artı bx var. Şu x, x parantezinde. Sonra sabitleri a artı b. İşte bu 2x kare eksi x eksi 1. Sonra yine iki polinomun eşitliğinden ne diyorsun? X karenin katsayısı x kare, yani a2 sabit, pardon, eksi terimin katsayısı yani a artı b eşittir eksi 1. A yerine 2 yazarsam 2 artı b eşittir eksi 1'den b eşittir eksi 3. Px neydi? Ax artı b idi. A ne geldi? 2. 2x b eksi 3. 2x eksi 3 Edirne gelecek. 8. Şimdi P5'i soruyor. X yerine 5 yazıyorum. P5 artı 5 tane P5 eşittir 125 eksi 25 tane P5 eksi 1. Şimdi burası 6 tane P5 demek.
25 de buraya geldi. Ne yapar? 31 tane P5 yapar. Eşittir 124. Böldüğün zaman P5 eşittir 4 gelir. 9. soru. X üzeri 4'lü terimin katsayısı nedir? Şimdi Px'i açtım. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi çarpı x kare. Peki burası ne yapar? X üzeri 6 eksi 2x üzeri 4 artı x kare yani eksi 2. <clears throat> X üzeri 4 eksi 3x kare eksi 1 polinomunu elde edilen bölüm polinomu bölelim. X kare eksi 1'e bölelim. Şimdi x üzeri 4 olması için neyle çarparsın? X kare ile çarptım. X üzeri 4 eksi x kare. Çıkarma işlemi yapacağız. Eksiler artı, artılar eksi, şu şunu götürecek. Eksi 2x kare eksi 1 mi artı? Aynen öyle. Şimdi eksi 2x kare olması için eksi 2 ile çarparım. Eksi 2x kare artı 2 yapar. Çıkarma işlemini yapacağım. Artı eksi gitti. Eksi 3. Bölüm polinomu soruyor. X kare eksi 2 yani Adana. P2 eksi 1 olduğuna göre P1 artı P3. Peki x yerine 2 yazarsam şurada zaten aradığımı bulurum gibime geliyor. X yerine 2 yazarsam burası P1 artı P2 artı P3 eşittir. 2 yazarsam 4 x 8 artı 1'den eksi 3. Şimdi P2'yi vermiş eksi 1. Bunu karşıya atınca zaten P1 artı P3 eksi 2 gelir. Hemen 12. soru. <clears throat> Şimdi Px polinomunun x artı 1 ile bölümdeki bölüm ve kalan polinomlarının toplamı. X kare eksi 2x artı 1'i x artı 1'e böldüğüm zaman şimdi x ile çarpacağım, x kare artı x yapacak. Çıkarma işlemi yapacağım. Eksi eksi olacak. Şu şunu götürecek. Eksi 3x artı 1 olacak. Sonra eksi 3 ile çarpacağım. Eksi 3x eksi 3 olacak. Artı artı gitti. 4.
Bölüm x eksi 3. Kalan 4. Topladım x artı 1. <clears throat> Şimdi bu tarz sorularda işlem hatası yapmazsa mesela Q5 ya da P5 demiş değil mi? Şimdi P5'i soruyor. X yerine 2 yazınca, bak x yerine 2 yazınca burası P5 olur. Artı yine orası da Q5 olur. 2 yazarsam 4, 8, 3, 15 olur. Zaten Q5'i 4 vermiş. O zaman P5'te kaç gelir? 11. <clears throat> Sorularda ne yapıyorduk? Önce bilinmeyen katsayı bulacağız. Yani m'i bulacağız. M'i bulmak için bir tarafı 0 yapmam lazım. Yani x yerine eksi 2 yazacağım. 0 eşittir. Eksi 8 eksi 2 artı m. M bu şekilde 10 gelecek. Sonra x artı 2 çarpı px eşittir x küp artı x artı m 10. Şimdi x yerine eksi 1 yazabilirim. X yerine eksi 1 yazınca ne olur? 1 çarpı eksi 1 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1 eksi 1 artı 10. P eksi 1 8 gelir. Sanırım bu testi de bitirmiş olduk. Bir sonraki derste kalan bulunuşu 1.